Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde alkol elde edilme yöntemlerini göreceğiz. Bunlardan birincisi alkenlere su katılması sonucunda alkol eldesi. Alkenler konusunu hatırlayan arkadaşlarımız bu tepkimeyi de mutlaka hatırlayacaklardır. Alkenlere su kattığımız zaman alkol elde edebiliyoruz. Peki bu reaksiyon nasıl oluyor? Gelin birlikte bakalım. Alkenler konusunu hatırlayacak olursanız en önemli reaksiyonlar pi bağının etrafında gerçekleşiyordu. Daha zayıf olan pi bağı böyle durumlarda hemen açılıyordu ve bir pi bağı iki tane elektronun ortaklaşa kullanımı sonucu oluştuğu için bir pi bağının açılması sonucunda iki tane elektron boşta kalıyordu. Hidrojen ve O H yani su katılırken farklı yapılar oldukları için hidrojen ve O H, Markovnikov kuralı dediğimiz hidrojen hidrojeni çok olar olan karbona gider kuralıyla gerçekleşiyordu. Bu anlamda tepkimemize baktığımız zaman C H ve C H ikiden sağ taraftaki C H ikide hidrojenin daha fazla olduğunu görüyoruz. O yüzden de hidrojeni, hidrojeni çok olan karbona gönderiyoruz. O H'ı da araya göndermiş oluyoruz. Sonuç olarak şu şekilde bir ürün oluşuyor. C H üç, tekli bağ C H, buraya O H gelmişti ve sağ taraf tekli bağ ile birlikte C H üç oldu. Biz bu oluşan yapıya alkol ismini veriyoruz ve bu oluşan alkol ana üründür. Bize aksi belirtilmediği sürece hep ana ürünü oluşturacağız. Ama bazen sorularda görebilirsiniz. Yan ürün kavramı karşımıza çıkabilir. Böyle bir durumda kompleks gerçekleşen reaksiyonlarda çarpışma teorisine göre beklenmedik reaksiyonlar gerçekleşebilir ve yüzde on, yüzde on beş civarında çok az da olsa yan ürün oluşabilir. Buradaki yan ürün nedir peki hocam derseniz, Markovnikov'un yapılmaması durumu. Yani hidrojenin hidrojeni az olan karbona gitmesi, ortadakine gelmesi. O yüzden de bakın burada bu şekilde farklı bir alkol yapısının daha oluştuğunu görebiliriz. Ama unutmayalım, bu oluşan ürün yan üründür. Bize aksi söylenmediği sürece biz her zaman hangisini yapıyoruz arkadaşlar? Ana ürüne göre, yani Markovnikov'a göre reaksiyonumuzu gerçekleştiriyoruz. En çok karşımıza çıkacak reaksiyonlardan biri buydu. İkinci sırada da alkil halojenürlerin asitli ortamda potasyum hidroksitle tepkimesinden alkol eldesi. Çok kolay bir reaksiyon. Biliyorsunuz potasyum periyodik cetvelin bir A grubunda yer alan çok aktif bir metaldir. Brom ise periyodik cetvelin yedi A grubunda yer alan çok aktif bir ametaldir. Birinin elektron verme isteği fazla, diğerinin de elektron alma isteği fazladır. O yüzden böyle bir reaksiyonda Potasyum aktif metalinin brom ametaline saldırması beklenir ve potasyum gelir buradan bromu çıkarır. Potasyum bromu çıkardıktan sonra C H ikide bir tane bağ eksik kalır ve bu eksik kalan noktaya O H eksi iyonu saldıracaktır. Yani bromun çıktığı yere gördüğünüz gibi O H bağlandı ve çok kolay bir şekilde alkol elde etmiş olduk. Ve beraberinde de potasyum bromür. Alkenlerin eldesi konusunda ve aynı zamanda alkinlerin eldesi konusunda arkadaşlar buna çok benzeyen bir reaksiyon vardı. Ama o reaksiyonda bakın buradaki gibi asitli bir ortam değil, alkollü bir ortamda gerçekleştirmiştik tepkimeyi. Dolayısıyla alkollü ortamda gerçekleştiği için tepkime denge mantığına göre daha fazla alkolün oluşmasına izin vermemişti tepkime. Ve O H gidip bromun çıktığı yere bağlanmak yerine komşu karbonlardan bir tanesinden hidrojen çıkartıp su oluşturmuştu ve orada da alken veya alkin eldesi yapmıştık. O yüzden burada katalizör olarak ortamda ne kullandığımız çok önemlidir diyebiliriz. Üçüncü tepkime çok popüler bir tepkime, çok da karşılaşacağımız bir tepkime arkadaşlar. Esterlerin hidroliziyle. Biliyorsunuz alkoller konusunda öğrendiğimiz reaksiyonların içerisinde zaten esterler de vardı. Yani biz alkollerde öğrendiğimiz reaksiyonların aslında tersini yaparak alkol eldesi yapmış oluyoruz. O yüzden esterleri suyla parçalayabiliriz. Hatırlayın, biz karboksilli asitlerle monoalkolleri tepkimeye soktuğumuzda ester elde etmiştik. Yani bir nevi yağ türevi bir bileşik elde etmiştik. O reaksiyonun tam tersini yapıyoruz. Yani çektiğimiz suyla beraber esteri parçalayacağız. Ama burada çok önemli bir durum var. Oluşan karboksilli asit veya alkol bize sıklıkla soruluyor hangi karboksilli asit ve hangi alkol oluştuğu anlamında. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın şu görmüş olduğunuz boyadığım kısım aslında bize nereden geliyor? Burası bize karboksilli asitten geliyor. Bunu e, mutlaka bilmemiz gerekiyor. Özellikle soruluyor. Şuradaki belirteceğim kısım, şuraya bakalım. Oksijen ve radikal denilen kısım da alkolden gelecek. Siz şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ester bağı dediğimiz şu bağın tam ortasından yapıyı parçalayacaksınız. Sol taraftaki kısım karboksilli asiti oluşturacak. Sağ taraftaki kısım alkol oluşturacak. Hidroliz biliyorsunuz suyla parçalama reaksiyonlarıdır. Kimyasal bir olaydır. Biz de şimdi esteri suyla parçalayalım. İlk önce sol taraftan gelen yapıyı yazıyorum bakın. Radikal, karbon, çiftli bağ, oksijen ve buraya O H geliyor. Yani şuradaki görmüş olduğunuz O H gelip buraya bağlanacak. Hidrojen de mecburen R bir O yapısına bağlanacak. R bir O H olacak. E bu da bize neyi anlatır? Alkolü. Burası neydi? Karboksil asit. Evet. Esterler su ile hidroliz olduğunda karboksilli asitlere ve alkollere dönüşür. Bunu bir reaksiyon üzerinden, bir örnek üzerinden inceleyelim. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir ester yapısı var. Ester şablonunu fonksiyonel gruplara giriş kısmından hatırlayacak olursanız esterler bu yapıda bileşiklerdi. Ne demiştim biraz önce? Ester bağı, yani karbon, oksijen ve oksijenin olduğu kısım. Burası bizim için çok önemli arkadaşlar. Buraya çok dikkat etmeliyiz. Çünkü esterler konusunun içerisinde de bütün reaksiyonlar aslında bu şekilde gerçekleşecek ve bizim, e, karşılaşacağımız soruların temel noktası da burası olacak. Yani hangi taraftan karboksil asit oluşuyor, hangi taraftan alkol oluşuyor. Bizim sol tarafta zaten karbonil taşıyan, ne demekti karbonil? Karbon çiftli bağ oksijen. Şu kısım değil mi? Orası karboksilli asiti oluşturacak. O yüzden biz de radikal kısmının olduğu yeri, yani C H üçün olduğu yeri, bir de karbonilin olduğu yeri şu şekilde alıyoruz. Oraya O H bağlıyoruz. Burada bir etanoik asit oluşuyor ve beraberinde C H üç O H dediğimiz metil alkol oluşuyor. Evet, bize mesela hangi alkol oluşur diye soracak. Siz şöyle bir hata yapabilirsiniz soruda. Diyelim ki işte buradan geldi. Mesela buradan geldi derseniz alkolünüz, o zaman etano, e, etil alkol oluştu demeniz gerekirdi. Ama aslında oluşan alkolümüz tek karbonlu metil alkolü temsil ediyor diyebiliriz. Evet, bir ezber reaksiyon. Bu çok kolay. Bunu daha önceki dersimizde de P A K sıralamasıyla ezberlemiştik. Hatta karışmasın diye P A K'a demiştik. Neydi bu? Primer alkoller bir derece yükseltgendiklerinde aldehit, aldehitler bir derece yükseltgendiklerinde karboksilli asit oluşturur demiştik. Bunu tam tersi de düşünebiliriz. Nasıl yani? Primer alkol eldesinde tepkimeyi indirgeme şeklinde düşünebiliriz. Karboksilli asitler iki derece indirgenirse ya da aldehitler bir derece indirgenirse primer, primer alkol diye bu tepkimeyi ters yönde düşünebiliriz. O zaman reaksiyonlarımıza bakalım. Şimdi ne görüyoruz burada? Burada bir karboksilli asit görüyoruz. Ne yapılmış? Hidrojenle indirgenmiş. Hidrojenle indirgendiğinde ne oluşmuş? Bu P A K sıralamasında tersten gelirsek bu A aldehiti temsil ediyor. Aldehiti de bir derece indirgersek bakın primer bir alkol oluşmuş. Aşağıda örneğimiz var. İki karbonlu bir karboksilli asiti bir derece indirgen, indirgediğimizde iki karbonlu bir aldehit yapısı elde ettik. Aldehiti de yine bir derece indirgediğimizde gördüğünüz gibi iki karbonlu etil alkolü elde etmiş olduk.
Bir de sekonder alkol olayımız vardı. S K şeklinde ezberlemiştik. Sekonder alkoller bir derece yükseltgendiklerinde keton. Dolayısıyla keton bir derece indirgendiğinde sekonder alkol elde edilir. Gördüğünüz gibi şablon çok belli. Burada bir ketonumuz var. Ketonu ne yapıyoruz? İndirgiyoruz ve gördüğünüz gibi yine sekonder bir alkol oluşuyor. Sekonder alkol neydi? O H'ın bağlandığı karbonda iki radikalin olması durumu. Mesela bu tepkimenin nasıl gerçekleştiğini size gösterebilirim. Yani sorulmuyor arkadaşlar bize ama yine de nasıl olduğunu merak edenler için şöyle yazabiliriz. Aslında bu bir katılma tepkimesidir. Keton yapımızdaki pi bağı açılır. Açılınca iki tane elektron boşta kalır. Elektronlardan birine bir hidrojen, diğerine de diğer hidrojen bağlanır. E gördüğünüz gibi burada aradaki bağ tekli bağa düştü. Oksijene bir hidrojen geldi. Aşağıdaki karbona da bir hidrojen geldi ve sekonder alkol oluştu. Son tepkimemiz bir özel reaksiyon. Etil alkol eldesi özel reaksiyonu. Bu tepkimeyi biyoloji dersinden de arkadaşlarımız bileceklerdir. Oksijensiz solunum, işte glikoz, piruvat hatırlayanlar olacaktır. Ne yapıyoruz? Glikoz kullanıyoruz. Arkadaşlar glikozu zimaz adını verdiğimiz bir enzimle tepkimeye soktuğumuz zaman doğrudan iki mol gördüğünüz gibi C iki H beş O H yani etil alkol elde ediyoruz. Beraberinde de iki mol karbondioksit çıkıyor. Ama biz bu tepkimeyi gördüğümüz zaman doğrudan bu reaksiyonu bilmek durumundayız. Karbon sayılarının eşitliğini yani tepkimenin denkliğini de görebilirsiniz.